Gıdadan giyime kadar birçok ihtiyacını Edirne'den karşılayan Bulgaristan vatandaşları bugün kurulan cumartesi pazarına yoğun ilgi gösterdi. Edirnelilerin de sebze meyve alışverişi için pazara gelmesiyle birlikte pazar alanında adeta adım atacak yer kalmadı. Bulgaristan para birimi Leva'nın Türk lirası karşısında değerli olması Bulgaristan vatandaşlarını Edirne'ye yönlendirmeye devam ediyor. Özellikle giyim ihtiyaçlarını cumartesi günleri kurulan halk pazarından karşılayan Bulgarlar bugün de pazarın tekstil bölümünde yoğun alışveriş yaptı. Taze sebze ve meyve almak isteyen Edirneliler de pazara ilgi gösterirken alım gücündeki düşüş alışveriş tercihlerine yansıdı. Pazar esnafı Bulgaristan vatandaşlarının sebze meyveden çok tatlı ve eşya alışverişine yöneldiğini, yerel halkın ise alım gücündeki düşüş nedeniyle daha temkinli alışveriş yaptığını belirterek işlerin genel olarak kötüye gittiğini ifade etti.
Daha öncelerde Bulgarlar geliyordu, sebze meyve alıyordu, salata malata alıyordu, beşer altışar kilo sebze dolduruyordu ama şimdilerde Bulgarlar eşyaya yöneliyor genellikle. Yani bizim de şikayetimiz illaki oluyor. Yani tabii ki de olacak. Mesela salata yükseliyor, domates yükseliyor. Biz istiyoruz satış fazla olsun. Ürünler taze geliyor zaten. Ama şikayetimiz çok genellikle. Tatlıya yöneliyorlar, eşyaya yöneliyorlar. Ondan sonra sebzeye geliyorlar, burun kırın yapıyorlar. Türk insanımız yeri geldi daha iyi alışveriş yapıyor, daha kötü. Marketlerde var işler zaten. Böyle sürükleniyoruz ama şikayet derseniz bu sene daha kötü. Daha öncelerde biraz biraz dönüyorduk ama bu sefer bu sene hiç iyi değiliz. Genellikle zaten Bulgarlardan beklentimiz çok vardı. Bu aralar iyicene kesildi. E zaten yılbaşı giriyor önümüze. Genellikle işlerimiz kötü yani. Ama buna şükür ilerliyoruz.